Merhaba arkadaşlar. Türkler oyunda Minecraft'ın ev modu. Tabi biraz değişik geliyor. Ve evet, başlıyoruz. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir gidelim. Şu içeri. Bakalım. Bir şey yok. Dur bekle, şuraya bir bakalım. Bak. Aa, et buldum. Tamam. Envanter alayım şunu. Yok ya. Tamam, bu odayı bitirelim. Gidelim şuraya sayın seyirciler. Bakalım. Aa, chest verdi. Tamam, alayım şunu. Kitap da var. Evet, gidelim buradan. Şu mutfağa bir bakalım. Şurada bir şeyler. Arkadaşlar şu an birisi gelecekti bu server'a. Yani arkadaşlar size bir duyuru yapayım şimdilik. Ömer yok yanımda. Ben tekim. Minecraft ev böyle mod falan. Biraz değişik gelebilir size. Yanımda Ömer falan yok. Tek çekiyorum. Oh, gel. Oh, oğlum lan. İyiyim biraz. Kılıç da bayağı hasar aldı ama. Gidelim şuraya. Bakalım. Burada bir şeyler var. Tamam. Heh, tamam. Bunu alayım. Evet sayın seyirciler, skin. Şunu hemen koyayım şuraya. Evet, bu arada görüntü kalitesi de iyi değil. Karanlıkta yapmadım çünkü. O yüzden tamam. Tamam, alayım.
Odun. Şu an odun kırıyoruz sayın seyirciler. Alayım. Tamam, diğerine gideyim. Crafting yapayım ya. Şimdi. Tamam. Etlerimiz pişmiş. Şurada birkaç grup var. Uy, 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 uy. Tamam, bitti sayın seyirciler, öldürdüm. Evet sayın seyirciler. İlk bölüm böyle bitiyor evde. Minecraft ev. Aslında ilk videomuzda bir sürü video çektik. Bugün ya da bugün yarın gideceğim. Bugün akşam oldu şimdi. Yarın Ömer'lere gideceğim falan, video falan çekebiliriz. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Tabi orada sabahsa iyi sabahlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bizim reklam.